Ee, sana ne olmuştu? Aslına bakarsan nerede, ne zaman başladı olaylar?
Hocam ben dokuz yaşındayken düşmüştüm. Kolum kırılmıştı.
Evet.
Elazığ'a gittim. Orada ameliyat oldum. Ameliyattan sonra alçıyı çıkardık. Kol yamuk.
Hmm.
Sonra
Kaç e, kaç yaşındaydın? dokuz.
dokuz yaşındaydım.
Sonra bir şey yapıldı mı orada?
Sonra işte orada ameliyat oldum. Dediler bir daha ameliyat yaparsak kesmek zorunda kalacağız. Biz de şey yapmadık. Ee, daha ameliyat olmadık.
Kaç yaşına kadar?
Kaç yaşına kadar? kırk beş yaşına kadar.
kırk beş yaşında peki seni ne itti ameliyat olmaya?
Valla çok hastaneye gittim, çok dolaştım. İşte herkes, hiç kimse ameliyata yanaşmadı. Hatta Balta Limanı'na bile gittim. Oradan işte birisinin vasıtasıyla size önerdiler. Size geldim, çok şükür vallahi. Kolum şu anda.
Peki e, senin kolunda ne vardı? E, tam tarifleyelim. Eğriydi galiba.
Benim kolum şu dirsek komple dışarıdaydı. Art, artı burada kırık vardı.
Evet.
Kemik yamuktu. Şu anda çok şükür hemen elimi açıyorum.
Şey aslında biz o kemiğin bir kısmını çıkardık, değil mi?
Evet, kemiğin bir kısmını çıkardık.
Ondan sonra da e, o diğer kemiğe de bir plak koyduk, düzelttik.
Evet, elim.
Aslında e, ameliyattan sonra korkularımızdan bir tanesi başımıza geldi. Parmaklarını yukarıya kaldıramadım bir süreç.
Evet, şöyleydi valla çok. Hanım diyordu ya böyle kalacak diye dedim vallahi hocaya güveniyorum dedim.
Kork, korktun değil mi? Ondan sonra
O geri gelir demişse geri gelir diye. Şimdi çok şükür elimi açıyorum, kapatıyorum, yumruk yapıyorum.
işte işte yani hani sinir biraz yaralandı, üzüldü ama geri geldi.
Kolumu açıp kapatıyorum falan.
E, biz o siniri koruduğumuzu biliyorduk ama yine de hani bir kötü süreç geçirdik.
Biraz elinize kolunuza sağlık, çok güzel oldu.
Şimdi dirseğini açıp kapatabiliyor musun?
Aynen. Dirseğimi açıp
Eskiden bunların hiçbirini yapamıyordun herhalde, değil mi?
Eskiden şöyle kalıyordu. Artı şuna yemek yiyemiyordum. Şimdi elime de geliyor, yanağıma da geliyor. Artık her şeyi yapabiliyorum.
Her şeyi yapabilir hale geldi.
Artı yumruğumu sıkabiliyorum.
Ya aslında uzun süre kırık geçirmiş hastalara biraz böyle veya kaynamamış hastalara dokunmak oldukça zor ama yani Allah'a bin şükür çok güzel iyileşti. Hiç şu
Bu arada çok korkularım vardı. Çünkü aile ailede çalışan sadece ben olduğum için hani olur mu olmaz mı? Gerçekten korkularım çoktu. Ama çok şükür şimdi raporum da bitti. İşbaşı yapmayı düşünüyorum.
İnşallah hayır.
Pazartesi. Elinize kolunuza sağlık, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
İnşallah hayırlı.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.